Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tatlı bir mavi angora ipim var. Genellikle ipimin rengini ve markasını soruyorsunuz ama bu ipler yeni aldığım iplerim değil. Genelde evde olan iplerim, o yüzden numara ve markasını veremiyorum. Çünkü elimde kullandığım model çıkarttığım iplerim. Öncelikle bu çalışacağım modeli görmek isteyenler videonun sonunu sardırarak önce modeli görebilirler. 6 numaralı tığ kullanıyorum. Hem bayan yeleklerinde hem de şal yapımında kullanabileceğiniz tığ işi bir örnek çalışacağız birlikte. Öncelikle yeterli uzunlukta zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Zincirimizi hazırladıktan sonra elimizle tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Başını dolayıp elimize tuttuğumuz noktaya batıyoruz. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Böylece bir tane buraya yuva hazırlamış oluyoruz. Hiç zincir çekmeden başını doluyorum. 1, 2, 3. trabzana batıyorum. 3. zincire battıktan sonra buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde yuvaların olduğu önce bir sıra oluşturmak istiyorum. Böylece modelimi daha kolay uygulayabilirim. 3 tane zincir sayıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip aynı yuvaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Hiç başını dolamadan, pardon, hiç zincir çekmeden başını doluyorum. 3 tane zincir sayarak batıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Öncelikle bu şekilde bir sıra yuva hazırlıyorum. İlk olarak bu şekilde bir sıra yuva hazırlıyorum. Her modelim için şu şekilde 5 tane deliğe ihtiyacım var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 5 ve katlarını hesaplayıp 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve katlarını hesapladıktan sonra 2 tane daha delik ilave ederek ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde benim zincir sayısı vermem çok doğru olmaz. Kullanacağınız ip, tığ kalınlığı, elinizin sıkılığı, gevşekliği ölçüyü değiştirecektir. Kullandığınız bir kıyafetin üzerine ölçü olarak kullanıp aynı uzunlukta zincir çekerek örgünüze başlayabilirsiniz. Bir sonraki sıraya geçerken 5 tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Başını doluyorum. Hemen ilk yuvama batıyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen zincir çekmeden başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum.
Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki zincirim var. Aynı yuvaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Böylece iki tane yuvamı hazırladıktan sonra çiçeğimi yapmaya geçiyorum. İki deli yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Burada bir tane yuva atlayıp ikinci yuvaya batıyorum. Sık iğne örer gibi zincirimi buraya kapatıyorum. İlmeğimi uzatıyorum, başını doluyorum. Aynı yuvaya bir kez daha batıyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Başını doluyorum, 3. Başını doluyorum, 4 tane ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeklerin hepsini bir defada toplayarak kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve hemen dolgumun yanına batarak burayı sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum. 2. Başını doluyorum. 3. Başını doluyorum. 4 tane yeni ilmek uzatıyorum. Hepsini bir defada toplayıp kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Dolgumun yanına batıyorum. Bu 3 zinciri sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. 2 3 4 tane yeni ilmek çekiyorum. Bu ilmekleri bir defada kapatarak dolgumu yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum ve zincirimi sık iğne örer gibi kapatıyorum. İlmeğimi tekrar uzatıyorum ve 4 defa da çektiğim son dolgumu yapıyorum. Hepsini bir defada kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Dolgumun dibini hemen aynı yuvaya batıyorum. Sık iğne örer gibi zincirimi buraya kapatıyorum. Bakın böylece birbirinden bağımsız duran 4 tane dolgumuz oluyor. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Burası çiçeğimi yaptığım boşluk. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Buraya bir yuva oluşturduktan sonra zincir çekmeden hemen bir sonraki yuvaya batıyorum. Trabzanımı yaptım. Arada 2 tane zincirim var.
Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde her çiçek motifin arasında 2 tane boşluk bırakıyorum. Devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane delik atlayıp ikinci deliğe batıyorum. Sık iğne örer gibi kapatıyorum. Sonra buradaki ilmeğimin boyunu uzatıyorum ve başını doluyorum. Aynı yuvadan tam 4 tane yeni ilmek çıkartıyorum. Bu ilmekleri bir defada kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. 4 defa da çektiğim ilmeklerimi kapatarak ikinci dolgumu da tamamlamış oluyorum. 3 zincir çekerek tekrar aşağıya iniyorum ve buraya sık iğne örer gibi kapatıyorum. Bu şekilde tam 4 tane dolgu yapmamız gerekiyor. Bu dolguları ben 4 defa da çektim. Siz 3 defada da çekebilirsiniz. Sık iğneyi kapatır kapatmaz ilmeği uzatıyorum. 2, 3 ve 4 defa da yeni ilmek çekiyorum. Hepsini bir defada kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. Birbirinden de bağımsız duran böylece 4 tane dolgu elde etmiş oluyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dolgularımı yaptığım boşluktan sonra bir tane delik sayıp ikinciye batıyorum. Aynı şekilde araya 2 tane boşluk yapıyorum. İlk modelimizin kuruluşu bu şekilde. Üst sıraya geçerken hemen 5 tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk boşluğa giriyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece ilk deliğimi oluşturmuş oluyorum. Hiç zincir çekmeden başını doluyorum ve yanındaki boşluğa batıyorum.
Böylece iki tane buraya delik oluşturdum. Şimdi bir sonraki çiçeğim için alt zemin oluşturuyorum. 4 tane zincir çektim. İlk dolgumu atlıyorum. İkinci dolgumun tepesine şu şekilde boşluğuna giriyorum. Ve buradan çıkarttığım ilmeğimi sık iğne örer gibi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki dolgumun tepesine batıyorum. Bu iki çiçeğin arasındaki boşluğa bir sonraki çiçeğimizi yapıyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Burada iki tane yuvamız vardı. Hemen ilk yuvaya batıyorum. Ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek aynı yuvaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu ara boşluklar aynı şekilde devam edecek. Bu şekilde iki tane delik oluşturuyorum. Diğer çiçeğime geldiğim zaman 4 tane zincir çekiyorum. İlk dolgumu atlıyorum. İkinci dolgumun tepesine batıyorum. Sık iğne örer gibi burayı kapatıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki dolgunun tepesine batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve ilk yuvaya batıyorum. Arada 2 zincirim var. Aynı yuvaya bir kez daha batarak üçlü trabzan yapıyorum. Çiçeklerin arasındaki bölümler sürekli bu şekilde devam edecek. 5 zincir çekerek örgümü ters çevirdim. İlk boşluğuna girerek trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden yanındaki boşluğa batıyorum. Aradaki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İki boşluğumuzu hazırladıktan sonra tekrar ikinci çiçeğimizi yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum ve dolgularımın tam arasındaki boşluğa rastgele batıyorum. Sık iğne örer gibi burayı kapatıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum. Yeni bir ilmek alıyorum. Başını doluyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Başını doluyorum. 4 ilmek alınca hepsini bir defada kapatıyorum. Üst zincir çekerek tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne örer gibi dolgumu kapatıyorum. Hemen sonrasında tekrar ilmeğimi uzatıyorum ve ikinci dolgumu yapıyorum.
Hepsini bir defada kapatıyorum. 3 zincirle tekrar aşağı iniyorum. Sık iğne şeklinde kapattığımız anda tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Yeni dolgumuzu yapıyoruz. İlmeği uzattım. 4 tane daha yeni ilmek çıkartarak hepsini bir defada kapattım. 3 zincir çekerek tekrar aynı yuvaya batıyorum. Ve bu şekilde aralarında zincir oluşmayan 4 tane bağımsız dolgu elde ediyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu iki modelin arasındaki ilk boşluğa batıyorum. 2 zincir çekip aynı boşluğa bir kez daha batıyorum. Şu an ilk başlangıçtaki işlemleri böylece tekrarlamış oluyoruz. Şal ve yelek yapımında çok hoş duran farklı bir model. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Burası da modelin arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, destek olmayı unutmayın.